Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve neda'ul mevazinel kısta liyevmil kıyameti felâ tuzlemu nefsun şey'e ve in kâne miskâle miskâle habbetin min hardelin eteynâ biha ve kefâ binâ hasibin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerime Enbiya suresinin kırk yedinci ayet-i kerimesidir. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede bizlere biz kıyamet günü için adalet terazileri kuracağız. Kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmeyecektir, edilmez buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Eğer ki ve in kâne miskâle habbetin min hardelin eteynâ biha, yapılan bir hardal, hardal tanesi kadar dahi olsa onu getirip oraya koyacağız buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ve kefâ bina hasibin, hesap görücü olarak biz yeteriz buyurmaktadır. Kıyamet günü Allah Celle Celaluhu adalet terazisini kuracak. O gün hiç kimseye bir haksızlık yapılmayacak. Yapılan bir hardal tanesi kadar iyilik varsa onun mükafatı görülecek. Hardal tanesi kadar bir kötülük varsa Allahu Teala affetmediği sürece onun da cezası çekilecektir. Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde An Abdillah ibni Amr ibnil As anin nebiyyi kâle, Abdullah bin Amr bin el-As'tan radıyallahu anh, Allah onlardan razı olsun, onun naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
İnnel muqsitine indallahi teala ala menabire min nurin ala yeminir rahmanillezine ya'dilune fi hukmihim ve ehlihim ve ma velu. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletli davrananlar Allah katında sınırsız merhamet sahibi Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklardır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bir insan yönetmiş olduğu topluma adaletli davranırsa, merhametli davranırsa, yönetmiş olduğu çoluğuna çocuğuna karşı adaletli davranırsa, onlara karşı merhametli olursa, Allah katında, Rahman'ın yanında, Allah'ın yanında minberler üzerinde ağırlanacaklardır buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Allah'ım bizleri hakka, hakikate, adalete, ahlak ve fazilete sahip çıkanlardan eyle. Ya Rabbi bizi hakkı anlatanlardan eyle. Ya Rabbi bizi hakikati duyanlardan eyle. Ya Rabbi bizi adaleti yüceltenlerden eyle. Ya Rabbi bizi sevgi yayanlardan eyle. Değerli kardeşlerim, kul hakkı önemlidir. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz üzerinde kul hakkı bulunan kişilerin hak sahibi olan mazlumlardan helallik almalarını daima öğütlemiştir. Eğer birinin üzerinizde kul hakkı olarak kul hakkı varsa, hak sahibi olanlardan, mazlumlardan helallik almalarını Allah'ın Resulü öğütlemiştir. Dünyadayken, imkan varken, irade bizdeyken, hak sahibinden helallik istemek lazım. Gurur, kibir yapmamak lazım.
Bunun yapılmaması durumunda, helallik alınmaması durumunda hesap gününde haksızlık yapan kişinin salih amellerinin, iyi amellerinin haksızlığı ölçüsünde alınarak hak sahibine verileceğini, eğer verilecek salih amel bulunamazsa o zaman da mazlumların günahlarının zalime yükleneceğini Allah'ın Resulü belirtmiştir. Evet, dünyada kul hakkı geçirirseniz o mazlum ahiret aleminde hakkını sizden alacaktır. Sizin dünyadayken yapmış olduğunuz salih amellerin, iyi amellerin mükafatı ona verilecek hak ölçüsünde ne kadar hak alacağı varsa o kadarı sizin iyi amelleriniz o hak sahibine verilecek. Sizin sevaplarınız bitti, iyi amelleriniz bitti ama hakkınız ödenmedi. Bu sefer o mazlumun günahlarından alınacak, sizin terazinize konacaktır. Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. Yine Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz imkanı olduğu halde zamanı gelmiş bir borcu ödemeyenlerin kul hakkını ihlal ettiğini şöyle ifade eder Allah'ın Resulü. Borcu ödeme imkanınız var, zamanı geldi borcunuzun ama ödemiyorsunuz, ihlal ediyorsunuz. Bunun kul hakkını ihlal ettiğini anlatıyor Allah'ın Resulü. Ve şöyle buyuruyor. Ödeme gücü olan zengin kişinin ödemeyi ertelemesi zulümdür. Borcunuzun zamanı geldiyse, ödeme imkanınız da varsa borcunuzu ödeyeceksiniz. Gücünüz yettiği halde, ödeme imkanınız olduğu halde, bor- zamanı gelen borcunuzu zamanında ödemezseniz bu kul hakkına girer ve bu zulümdür buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Değerli kardeşlerim, görüldüğü üzere kul hakkı kişinin cennet ya da cehenneme gidişinde önemli ölçüde belirleyici bir rol oynamaktadır.
Kul hakkı kişinin ya cennete gitmesine vesile olur veya cehenneme gidişine sebep olur. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla çıkmanın çok ağır bir vebali vardır. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla çıkmamak lazım. Gıybet edip insanların kul hakkını üzerine geçirmemek lazım. İyi sevaplarının mükafatını o gıybet ederek, kul hakkı yiyerek, hak sahibinin hakkına tecavüz ederek iyi amellerinin mükafatını o mazluma vermemek lazım, zarar etmemek lazım. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla çıkmak ağır bir vebaldir. Çünkü böyle bir günahın Allah tarafından bağışlanması, hak sahibinin affetmesi şartına bağlanmıştır. Hak sahibi affetmediği sürece Allahu Teala kul hakkını affetmeyecektir. Ancak kul hakkı, kul hakkına tecavüz edeni hak sahibi bağışlarsa Allah ondan sonra bağışlayacaktır. Allah bunu şarta bağlamıştır. Hak sahibi hakkını almadıkça veya bu hakkından vazgeçmedikçe Allah kul hakkı yiyenin bu günahını affetmemektedir değerli kardeşlerim. Ya hak sahibi hakkını alacak veya affedecek, Allah ondan sonra onun günahını affedecektir. Çünkü ilahi adalet bunu gerektirmektedir. Değerli kardeşlerim, veda hutbesinde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, ey insanlar, sizin canlarınız, mallarınız, ırz ve namuslarınız Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize haramdır. Haksız yere adam öldürmek, haksız yere birisinin malını yemek, bir Müslümanın ırzına ve namusuna göz dikmek haramdır değerli kardeşlerim. Dokunulmazdır. Buna göre gasp etmek, hırsızlık etmek veya izinsiz insanların malını elde etmek gibi bu yollara, bu yollarla elde edilen haram para veya mal sahipleri biliniyorsa kendilerine mutlaka iade edilmelidir, geri verilmelidir. Birisinin malını gasp ettiyseniz veya hırsızlık yaptıysanız, izinsiz aldıysanız veya kandırmak yoluyla, aldatmak yoluyla elde ettiyseniz, bu yollarla elde edilen haram paralar veya mallar eğer sahipleri biliniyorsa kendilerine mutlaka verilmelidir. Kendileri öldülerse veyahut bilinmiyorsa mirasçılarına mutlaka onlara verilmelidir bu mallar. Eğer bunlar da bilinmiyorsa fakirlere veya hayır kurumlarına onların namına sadaka olarak verilmelidir bu elde edilen paralar değerli kardeşlerim. Gasp ettiğimiz bir mal, hırsızlık yaptığımız bir mal, izinsiz aldığımız bir mal, fırsat bizdeyken, irade bizdeyken sahipleri biliniyorsa mutlaka dünyada sahiplerine iade edilmelidir. Allah'tan bağışlanması için tevbe etmelidir. Sahibinden özür dilenmelidir. Sahipleri öldülerse mirasçılarına verilmelidir. Eğer bunları bilmek, bulmak mümkün değilse o zaman da hayır kurumlarına, onların namına veya fakirlere sadaka olarak bu mallar verilmelidir değerli kardeşlerim. Ayrıca bu yapılan hatalardan dolayı, kusurlardan dolayı da Allah'tan af ve mağfiret dilenmelidir. Mal ya da darp gibi şeylerle ilgisi olmayan haklar vardır bir de. Bunlar da insanlara iftira atmaktır. Gıybet, e, insanların gıyabında konuşmaktır. İnsanların gizli hallerini araştırmaktır. İşte bunlar da kul hakkına girmektedir. Hak sahibine durumu anlatıp bu gibi durumlarda da helallaşmak lazımdır. Bu şartı yerine getirdikten sonra Değerli kardeşlerim, yine Allahu Teala'dan tövbe ve istiğfarda bulunulmalıdır. Bir insana iftira attıysak, bir insanın gıyabında konuştuysak hoşuna gitmeyecek şekilde gidip hak sahiplerinden özür dilenmeli, helallik istenmeli, arkasından da tevbe etmelidir. İnsanlar bunu bugün yerine getirmediklerinden dolayı, çekindiklerinden dolayı kendi adına tevbe edip hak sahibi namına da istiğfar etmek, dua etmek ya da hayır hasenat yaparak sevabını ona bağışlamak bu tür hak ihlallerine kefaret olur değerli kardeşlerim. Eğer mümkün mertebe böyle birinin hakkını üzerinize geçirdiyseniz, insanlara iftira attıysanız, gıyabında konuştuysanız, insanların gizli hallerini araştırdıysanız, böylece onların kul haklarını üzerine geçirdiyseniz, mümkün mertebe o insanlardan helallik dilemek lazım. Dileyemediniz, gururunuz kibiniz buna engel oldu. Gıyabında, onların gıyabında Allah adına tevbe edeceksiniz. Onların gıyabında hayır hasenat yapacaksınız. Sevabını onlara bağışlayacaksınız. Bu gibi hal ve hareketler de değerli kardeşlerim, bu işlenen günahlara kefaret olur buyurulmuştur. Yüce Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i birbirini seven, birbirini sayan, küçüğünü seven, büyüğüne hürmet eden ve birlik beraberlik içerisinde Allah'ın rızasını arayan müminlerden eylesin cümlemizi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, bakide kalanlarımızın sıhhat ve selameti için, kazaların belaların defi için, Allah rızası için El Fatiha.